Bugün çok teşekkür ediyorum can dostu hanımefendiye. Bizlere bir adet Bravecto almamızı sağladı. Bu Kocabaş için en son ümidimiz. Ben de Veterinerlik Fakültesinden balık yağı aldım. Vitamin ve mineral aldım. Şimdi bir de tüy çıkarıcı onlardan vereceğim. Çok teşekkür ediyorum can dostu hanımefendiye Bravecto için. Kasaptan kıyma aldım. Kıymanın içine, kuzu kıymanın içinde, çünkü büyük bir ilaç. Kıymanın içinde verince şak diye yuttu, iyi oldu. Değerli afiyet olsun. Bu da bizim değerli evladımız. Sularını da tazeledim. Hava soğudu. Yağmur yok. Su da yok. Afiyet olsun bakalım. Gelin arkadaşlar, mamasını yiyen suyunu içsin. Gelin böyle. Çok teşekkür ediyorum can dostu hanımefendiye de bize vermiş oldukları mama ve konserveler için. Her iki hanımefendi de bize Kocabaş için ilaç alan hanımefendi de ve mama ve konserve gönderen hanımefendi de, ismim önemli değil. Can dostu demeniz ve canların karnı doysun benim için yeterli dedi. Bu da Kocabaş arkadaşımız. Ciddi bir hastalık o. Lansmanya ya da ileri düzey uyuz diyorlar. İnşallah bu ilaçlar iyi gelecek. Zaten bu saate kadar gelmesinin nedeni onun için biz çok fazla hani bağışıklık sistemi kuvvetlendirici Iminex verdik, multivitamin verdik, köpek vitamini verdik. Ondan sonra deri kuvvetlendirici alıp vermiştim ben. Güler ablam da vermişti bazı iyi gelecek ilaçlar. Onların sayesinde bu saate kadar geldi. Afiyet olsun saçak kızım. İnşallah bu ilaçla da 35 günde bir almamız gerekecekmiş. 3 doz verelim dedi doktor. 35 günde verelim. Tamam, koş Kocabaş, koş, su da iç. İlaçını da aldın. Tamam mı? Bir yere ayrılma. Sana bir de somon yağı vereceğim. Balık yağı, tamam mı? Şırıngayla ağzından. İnşallah daha iyi olacaksın bakalım. Artık kışımız geldi. Gerçekten soğuk. Yani soğuk rüzgar esiyor. O da insan içine işliyor. Yani şehir içi böyle değil ama arazi gerçekten soğuk. Afiyet olsun bakalım arkadaşlar. Teşekkür edersiniz can dostu hanımefendiye siz. Mama ve konserveler için. Yiyin siz güzelce. Güzel bir mama, karnınızı doyurun. Tamam. Ben şimdi o Beşiktaş'ın güçlünün olduğu yere de mama bırakacağım. Konserve bırakacağım.
Arkadaşlar eksik var. O kaşlı kız nerede? O küçük çocukların yanında mı? Orada konserve. Gel buraya sürmeli. Gel. Gel evladım, bu tarafa gel. Afiyet olsun bakalım Saçak Hanım. Gel kocabaş, değerliyi rahat bırak. Gel kocabaş, değerliyi rahat bırak. Bak ilacını yedin, hemen şeylik yapma. Patronla. Bu değerliyi rahat bırak kocabaş.